حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle buyuruyor kardeşler. Şeytan Ademoğlu için iman yolunda oturur ve ona kendi dinini, atalarının dinini bırakıp iman mı edeceksin der. Ademoğlu ona muhalefet eder ve iman eder. Şeytan bu kez o Ademoğlu için hicret yoluna oturur ve o Ademoğluna der ki malını ve aileni bırakıp hicret mi edeceksin der. Ademoğlu yine şeytanı dinlemez ve Allah için Allah yolunda hicret eder. Daha sonra şeytan onun cihat yoluna gelir, cihat yolunun önünde çıkar ve ona der ki eşinin başkalarıyla evlenmesi için, malının insanlar arasında paylaştırılması için mi, ölmek için mi cihat edeceksin diye vesvese verir. Ademoğlu onun bu vesvesesine de kapılmaz ve Allah yolunda cihada çıkar ve cihatta ölür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki böylece diyor Allah'ın onu cennetine alması onun üzerinde bir hak olur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, şeytan müminlerin en büyük düşmanıdır. Bizim damarlarımızda dolaşan, kanımızın içinde gezen fakat bizim günlük hayatımızda çok fazla üstünde durmadığımız, farkına varmadığımız veya önlemler almadığımız, alamadığımız bir düşman. Biz günlük hayatımızı yaşarken onun bunun gıybetini yapmaktan, Müslümanların hatalarını konuşmaktan, kardeşlerimizin hatalarını aramaktan, kendi kanımızda, damarlarımızda gezen şeytana ve bunun hilelerine önlemler almayı bizler düşünmüyoruz. Halbuki biz bu yüzden bizim dünyamız da ahiretimiz de helak olma noktasına geliyor. İnşallah bugün biraz şeytanın Ademoğlu için hazırladığı tuzaklardan birkaç tanesine değinmeye çalışacağız. Kardeşler, şeytanın birinci olarak insana yaklaşma şekli insana amelleri süslü göstermesidir.
Bir insan bir amel yapar, şeytan o ameli o kişi öyle bir süsler ki kul yaptığı fiilin haram veya günah olduğunu düşünmeden o fiilin içerisine dalıverir. Şeytan gelip hiçbir Müslümana, mümine falanca kişinin gıybetini yap demez. Şeytan bize bu şekilde telkin verdiği zaman biz hemen ben nasıl olur da kardeşimin etini yerim veya nasıl olur da bir Müslümanın gıybetini yapabilirim diye düşünerekten bundan biz kaçınırız. Ama şeytan öyle bir tuzak kurar ki bizim aklımıza şöyle bir şey getirir. İşte biz buna gıybet demeyelim de bir kardeşimizin bir sıkıntısını konuşmak diyelim. Veya Müslümanların var olan bir problemine çözüm arayışı içerisinde olalım diyerekten gıybetin adını değiştirip Müslümanlara bu cürmü işlettirmeye çalışır kardeşler. Bizler de farkında olmayarak veya farkında olarak bu cürmü işler ve şeytanın tuzağına düşmüş oluruz. Bizim niyetimiz burada ne kadar sözüm ona halis de olsa, her ne kadar da Müslümanların maslahatlarını düşündüğümüzü, kardeşlerimizin hatalarını düzeltmeye çalıştığımızı iddia etsek de, Müslümanların cemaatini düzeltmeyi amaçladığımızı iddia etsek de, bu kurduğumuz kulislerde şeytan bize bu gıybet cürmünü, gıybet haramını bizlere işlettirir. Bunun başka bir örneği kardeşler, Müslümanlara şeytanın ihaneti telkin etmesidir. Şeytan hiçbir Müslümana gelip Allah'a, Resulüne ve Müslümanların emanetlerine ihanet ettiği bir telkinde bulunmaz. Böyle bir telkinde bulunduğunda Müslüman olan bir kul, ben nasıl olur da Allah'ın Resulüne ve onların bıraktığı, Müslümanların bıraktığı emanetlere nasıl ihanet ederim der. Buna benzer bir kıssa sahabe döneminde Ebu Lubabe'nin başından geçiyor kardeşler. Şöyle ki Beni Kurayza Yahudilerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ceza verecek. Beni Kurayza Yahudileri cezanın kendilerine açıklanmasından bir 5 dakika kadar önce, 10 dakika kadar önce Ebu Lubabe'ye soruyor. Allah'ın Resulü bizim için ne ceza kesti diye. Ebu Lubabe o an bir gaflette bulunuyor. Diyor ki zaten 5 dakika sonra, 10 dakika sonra neyse Allah Resulü bu hükmü açıklayacak ve bu Beni Kurayza Yahudilerin üzerinde bu hükmü de icra edecek diye düşünüyor. Ve eliyle boğazını göstererek sizi kesecek, sizi öldürecek şeklinde Yahudilere bunu söylüyor. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle Enfal suresindeki şu ayeti indiriyor. Ey iman edenler, Allah'a, Resulüne ve bile bile kendi emanetlerinize ihanet etmeyin diyor Allah Azze ve Celle.
Bugün biz Müslümanlar da bazen farkında olmadan, bazen de farkında olarak konuşulmaması gereken, şu an gündeme almamamız gereken bazı konuları konuşmamamız gereken yerlerde rahat bir şekilde konuşabiliyoruz. Belki bunu dalgaya alıyoruz, belki bunu kendimiz için bir meşgale yapıyoruz veya başka bir şey. Ama farkında olmadan Müslümanların sırlarını ifşa edeceğimiz şekilde insanlara bilgiler verebiliyoruz, kendimizi ifşa edebiliyoruz. Şeytanın bu tuzağına düşmemek için Allah Azze ve Celle'nin bu ayetini ve bu sahabenin üzerinde gerçekleşen kıssayı iyi düşünmek gerekiyor kardeşler. İkinci olarak şeytan bizlere unutturur kardeşler. Biz hayatımızı yaşarken dünyaya, dünya zevklerine dalmışken şeytan bize Allah'ı unutturur, dini unutturur, davayı unutturur. Hatta biz öyle bir hale geliriz ki bize bunun unutturanın şeytan olduğunu dahi bizler unuturuz. Bizler iman ettiğimiz zamanlar hayatımızın, ölümünün, davetin, cihadın, ilim öğrenmenin ve buna benzer ibadetlerin sadece ve sadece Allah Azze ve Celle için yapılması gerektiğini öğrenirken iman ettikten sonra maalesef bu şuurdan uzaklaşmış kimseleriz. Biz girdiğimiz her ortamda, her mecliste insanlara tevhidi anlatırken, bu tarz ibadetlerin sadece ama sadece Allah Azze ve Celle has kılınması gerektiğini anlatırken kendi hayatımızda Allah Azze ve Celle'nin bizi gözlediğini ve şeytanın bize salih amelleri ve Allah Azze ve Celle'yi unutturmaya çalıştığını unutuyoruz. Ve Allah Azze ve Celle bizleri şöyle tehdit ediyor. Allah'ı unutup da Allah'ın kendilerini unutturduğu kimselerden olmayın diyor Allah Azze ve Celle Haşr suresinde. Yine kardeşler üçüncü olarak şeytan bize ertelettirir. Şeytan bize ertelettirir. Bizim İslam'ı yaşarken, İslami bir mücadele verirken karşılaştığımız en büyük tuzaklardan biri de budur kardeşler. Selef alimlerinden bazıları demiştir ki ertelemekten sakının, çünkü ertelemek şeytanın en büyük askeridir. Selefimiz bizim bunu söylerken her gün hayatımızda onlarca salih amelleri ertelerken bizler şunun farkında olmamız gerekir kardeşler. Biz bu kadar salih amelleri ertelediğimiz sürece şeytanın ordusuna bir nevi asker sevkiyatı yapıyoruz demektir.
Allah Azze ve Celle bir nasihat ortamında, bir ders ortamında bir kardeşimizin ağzından bize salih bir amel hatırlatır. Bizim içimizde onu yapma isteği olur. Fakat biz o amelden geri dururuz. Yarın yaparım, yarın infak ederim, ümmetin yetimlerine yarın para gönderirim diyerek erteleriz. Biz erteledikçe şeytan bize vesvese vermeye devam eder ve biz o amele muvaffak olamayız. Şöyle bir geçmişimize dönüp bakalım her birimiz. Bu zamana kadar o an gerçekleştirmediğimiz hangi amel varsa biz onu mutlaka bir sonraki güne, bir sonraki güne, bir sonraki güne ertelemiş ve en sonunda da o amele muvaffak kılmadan, o ameli yapmadan kalmışızdır kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere hayırlı amellerde acele etmeyi tavsiye ediyor kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, 6 şey gelmeden önce amellerde acele ediniz. Bunlar diyor, güneşin batıdan doğması, duhan, deccalin çıkması, kıyamet, sizden birinizin ölmesi ve karanlık gecelerin fitnesinin ortaya çıkmasıdır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet kardeşler, bizim kendi ölümümüz, küçük kıyametimiz gelmeden önce ertelemeyelim. Allah'ın bize bahşettiği, imkan sunduğu amelleri yerine getirmekte acele edelim, hırslı olalım. Biz bunları yapmayı erteledikçe ya bizim küçük kıyametimiz gelecek, ya karanlık gecenin fitneleri çıkacak, ya deccal çıkacak, ya kıyamet kopacak. Biz bu amelleri yerine getirmeden Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkmış olacağız. Dördüncü olarak kardeşler, şeytan insanı salih ameller işleme yolunda korkutur. Bazen Müslümanlar bir ders ortamında, bir nasihat ortamında siyer anlatılırken, sahabenin hayatı anlatılırken Ebu Bekir radıyallahu anh ile Ömer radıyallahu anh arasındaki infak yarışı bize anlatılır. Onların Allah yolunda infak ederken nasıl birbirleriyle rekabet ettikleri ve ne kadar hırslı oldukları bize anlatılır. O an içimizden Allah yolunda bir infak yapma isteği gelir. Hemen akabinde şeytan bize vesvese vermeye başlar. İşte sen elindeki malı, elindeki parayı Allah yolunda verirsen sen ne yiyeceksin, ehlin ne yiyecek, yarın ne olacak gibi vesveseler vermeye başlar ve o ameli bize yaptırmaz. Veya siyer kitaplarında, tarih sayfalarında yapılan bazı derslerde Allah yolunda cihatla ilgili şeyler izlediğimizde, cihatla ilgili videolar izlediğimizde bizi izzetli kılacak, bizi Allah'a yakınlaştıracak bu ameli yapma isteği böyle kanlarımızda dolaşır. Allah Azze ve Celle'ye şehit olarak gitmeyi arzularız.
Bizim kalbimize, içimize bu istek geldikten sonra şeytan yine bizim yanımıza gelir ve der ki işte neden savaşacaksın? Şu an zamanı değil. Müslümanların maslahatı var. Karşınızda yenemeyeceğiniz bir düşman var. Sen bu ameli yaparsan senin eline ne geçecek gibi vesveselerle bizi korkutur ve bizi bu amelden vazgeçirir. Beşinci ve son olarak anlatacağım şeytanın tuzağı ise kardeşler, şeytan insana adım adım yaklaşır. Şeytan insana adım adım yaklaşır. Şeytan bir Müslümana gelip direkt olarak bir kadınla zina etmesini teklif edemez. Direkt olarak bunu teklif ederse başarısız olacağını bilir. Bu yüzden ne der şeytan? Der ki insana bir şeyler hatırlatır önce. İslam'ın tebliğ edilmesinden, davetin herkese ulaştırılması gerektiğinden bahseder. Kadın olsun, erkek olsun herkese bu dinin ulaşması gerektiğinden bahseder. Ondan sonra bizi bir kadına karşı davet yapmaya sevk eder kardeşler. Bizi bir kadına karşı davet yapmaya sevk eder. Bunda başarılı olur ve kul bir kadına, erkek olan bir kul yani bir kadına davet yapmaya başlar ve şeytan ona bu kez şöyle gelir. Sen bu kadına davet yapıyorsun ama bunun meseleleri daha iyi anlaması için onun yanında uzun süre oturmalısın. Onun dertlerini paylaşmalısın. Onun kalbini İslam'a ısındırmalısın diyerekten bizi el zinasına ve göz zinasına kadar götürür. Ondan sonra şeytan bize bu sefer son aşamada emreder. Der ki hadi git o kadınla zina et. İnsan o noktaya geldikten sonra kalbinde siyah noktalar bu şekilde birikip kalbi karardıktan sonra artık şeytanın bu emrine karşı kendisine bir takat bulamaz. Allah Azze ve Celle itaatten o kadar yüz çevirmiştir ki, Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden o kadar yüz çevirmiştir ki, kalbi o kadar kararmıştır ki artık buna karşı koyamaz ve o kadınla gider zina yapar kardeşler. Bugün özellikle bekar olan kardeşlerimiz için söylüyorum. Vallahi hiç kimseyi kınamak için değil, sadece onlara bir nasihat olsun diye. Bugün adına sosyal medya denen çok büyük bir fitne ortamı var kardeşler. Şeytan Müslüman gençlerle, özellikle bekar gençlerle bu ortamlarda çok güzel bir şekilde oynuyor. Maalesef kendisini tevhide nispet eden çarşaflı, peçeli bacılarımız veya bayanlar öyle resimler atıyorlar ki bazen bazı kardeşlerimiz de onların altına, o fotoğrafların, o paylaşımların altına işte bir kalp işareti, bir beğeni işareti, bir yorum, bir ayet veya başka bir şey yazarak şeytan onları kandırıyor. Ve böylece Allah Azze ve Celle'nin haram kıldığı bir diyalog şekli iki taraf arasında başlıyor. Allah'ın rahmet ettikleri müstesna, bu tür işlerin sonu genelde haramla bitiyor kardeşler.
O yüzden şeytanın bu aldatmacasına karşı Müslümanların, Müslüman gençlerin, özellikle bekar gençlerin kendisini çok iyi, çok iyi hazırlaması, çok iyi koruması gerekmektedir. Aksi takdirde kulun kalbi kararır ve maalesef şeytanın git o kadınla zina et, git o kadını al, git o kadını getir gibi telkinlerine, vesveselerine karşı koyamaz ve Allah muhafaza bu büyük haramı işlemeye kadar iş gidebilir. Allah Azze ve Celle bizi şeytanın tuzaklarına karşı uyanık olan kullarından eylesin. Bizi kendi dininde, kendi yolunda sabit kılsın. Salih amellerle kendisine yaklaşan kullarından kılsın. Allah Azze ve Celle Ramazan'ın son 10 gününü içerisinde olduğumuz şu zamanlarda Müslüman bacılarımızı, esarette olan bacılarımızı bir an önce esaretten kurtarsın. Cezaevlerinde olan abilerimizin bir an önce esaret bağlarını çözsün. Allah Azze ve Celle mücahitlere temkin versin. Onlara bu Ramazan'da zaferler versin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.